Yapacağın işleri Rabbe emanet et, o zaman tasarıların gerçekleşir. Günde bir dakikaya hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Başta okuduğum ayet bizlere Kutsal Kitap İncil'imizin Eski Antlaşma bölümünden Özdeyişler on altı üçten gelmekte. Evet sevgililer, bizlere verilen öneri Kutsal Kitap'tan bu. Yapacağımız işleri Rabbe emanet etmek. Öyle ki o zaman kendi tasarılarını bizim hayatımızda gerçekleştirsin. Çoğu zaman bizler kendi tasarılarımızı kendimiz gerçekleştirmek, kendi gücümüzle yapmak istediğimiz için biraz zorluk durum, zor durumlara düşüyoruz. Halbuki kutsal kitabımızın öngördüğü gibi yapacağımız işleri daha başlamadan evvel Tanrı'ya emanet ettiğimiz zaman o bizim tasarılarımızı alıp kendi tasarılarını yerine geçirecektir. Hoşça kalın.